Münazarat 60. Orada benden sordular ki Cumhuriyet hakkında fikrin nedir? Ben de dedim, yaşlı mahkeme reisinden başka, daha siz dünyaya gelmeden ben dindar bir cumhuriyetçi olduğumu elinizdeki tarihçe hayatım ispat eder. Hülasası şudur ki o zaman şimdiki gibi hali bir türbe kubbesinde inzivada idim. Bana çorba geliyordu. Ben de tanelerini karıncalara veriyordum. Ekmeğimi onun suyu ile yerdim. Ekmeğimi onun suyu ile yerdim. Benden sordular. Ben dedim, bu karınca ve arı milletleri cumhuriyetçidirler. Cumhuriyet perverliklerine hürmeten taneleri karıncalara veriyorum. Sonra dediler, sen Selef-i Salihine muhalefet ediyorsun. Cevaben diyordum, Hulefai Raşidin hem halife hem reis-i cumhur idiler. Sıddık-ı Ekber radıyallahu anh, Aşere-i Mübeşşere'ye ve sahabe-i kirama elbette reis-i cumhur hükmünde idi. Fakat manasız isim ve resim değil, belki hakikat-ı adaleti ve hürriyet-i şer'iyyeyi taşıyan manayı dindar cumhuriyetin reisleri idiler.